Çay geldiği zaman bu dere yataklarında çok olur.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde 45 gündür aranan işitme engelli Mevlüt Er çöplük alanında ölü olarak bulundu. Karakese Mahallesi Kurudere çöplük alanı mevkiinde oluşan gölet içerisinde hareketsiz bir şekilde bir kişinin yattığını gören belediye görevlisinin jandarma ekiplerine haber vermesi sonucunda olay yerine gelen Dörtyol Jandarma Bölük Komutanı'na bağlı ekipler, Hatay Valiliğine bağlı AFAD kurtarma ekiplerine haber vermesi üzerine AFAD ekipleri gölette uzun süredir öldüğü anlaşılan şahsın cesedini cenaze aracıyla kimlik tespiti için Devlet Hastanesi morguna kaldırdı. Şahsın kimliğinin belirlenmesi için Dörtyol Devlet Hastanesi morguna gelen ölen kişinin kardeşi tarafından cesedin 45 gün önce kaybolan abisi olduğu tespit edildi. Yeşil Mahalle 100. Yıl Caddesi üzerinde ikamet eden doğuştan işitme engelli Mevlüt Er için yakınları tarafından yaklaşık 2 ay önce eve akşam eve dönmemesi üzerine emniyet birimlerine kayıp müracaatında bulunduğu da öğrenildi. Olayla ilgili adli soruşturma sürerken cesedin otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldığı bildirildi.
Bekçi vardı. Bekçiyi bir çağırsana.
Tarık. Olay komutanım fotoğraflamayı yaptınız yakında.